Siz burada mıydınız Burak? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim size.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Siz burada ne yapıyorsunuz ya? Benden habersiz. Sizi yerde ararken gökte buldum.
Bak Özden Hanım.
Paliş. Ay çok güzelmiş bunlar.
Sen seç bakayım, seç bakayım.
Ben şu kaplumbağayı hmm, pembeyi mi alsam moru mu? Ay ben çok güzelmiş, bunu alayım. Bu renk kaplumbağayı almak istiyorum.
Sen de buna, sen de buna.
Çok güzel. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Limon içiyorum.
Ay terliklerimi şuraya koyayım. Hı, hadi bakalım.
Hemen Firuz limonumu yap.
Evet, yolda tansiyonu yine çıktı Nergiz ablanın. Eyvah eyvah diyoruz.
Limon her daim yanımızda.
Evet, limonsuz dolaşmıyoruz.
Aynen.
Senin tansiyonun yüksek, benim tansiyonum düşük. Böyle dolaşıyoruz işte, yaşayıp gidiyoruz beraber. Evet.